Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Şenliği'ne hoş geldiniz. Şimdi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okuyacağız. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılını kutluyoruz. Şimdi bir A sınıfından Kerem Ege Çetin'i şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Kerem Ege Çetin'e teşekkür ediyoruz. Şimdi de şiirini okuması için beş C sınıfından Beste Ece Çetin'i buraya davet ediyorum.
yirmi üç Nisan, sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Beste Ece Çetin'e teşekkür ediyoruz. Programımıza yarışmalarla devam ediyoruz. Durmadı Kerem.
E, sandalye kapma yarışmasını Kerem Ege Çetin kazandı. Onu kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Şenliği programımız burada sona ermiştir. Sizlere iyi bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Evde kalın.
Evde kalın, iyi bayramlar.